Evet, tekrar merhabalar. Şu şekilde sabitleyelim yine. Tamam, sanıyorum oldu. Değişik şekiller yapacağımı söylemiştim peynirli böreğimde. Şöyle muska börekleri yaptım. Minik minik lokmalık. Büyük muska değil, küçük muska. Onun yapılışını göstereceğim size. Katlamadan, şekilden, her şeyden fark ediyor. Şimdi küçük küçük ince uzun şeritler kestim ben. Nasıl kestim? Yufkamızı yarım daire şeklinde ikiye ayırdım. Arkasından belli aralıklarda ince uzun şeklinde kestim. Tabii kenarlarına doğru biraz daha ufalabiliyor böyle. Çok önemli değil. Ama çok kısa kalmamalı kesinlikle. Tam kenarlarını kullanmıyoruz. Bu şekilde. Size birkaç tane şekil göstereceğim. Yine bu şekilde ince uzun ama lokmalık tekrar az önceki gibi yapabilirsiniz. Şöyle çok gitti. Hemen düzeltiyoruz. Bunu da devam edelim. Tamam. Şu kalan ikiyi de şöyle hop gezdirelim. Tamam. Devam ediyorum. Gerçekten lezzetleri mükemmel olmuş. Hem sağlıklı hem leziz. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Yani o kadar güzel. Şöyle. Ellerimi sürekli yıkadığım için temiz. Oje falan yok. Gördüğünüz gibi. Kesinlikle tereddüt etmeyin.
Sık sık yıkadığım için. Evet, bu pişerken bu peynirler tamamen eriyor. Mükemmel bir lezzet oluyor. Aynı mozzarella gibi, kaşar peyniri gibi eriyor ama bunun lezzeti de tabii ki daha farklı. Beyaz peynir kıvamında, havasında. Çok güzel bir peynir. Şöyle bir tane daha koyuyorum ona. Şimdi bunları sarıyoruz. Nasıl sarıyoruz? Gösteriyorum. Şundan başlayalım hemen. Bunu görüyor mu? Şöyle ekrana biraz aşağıya. Bundan başlıyorum. Şöyle kapatıyoruz. Alttan aldık, üstüne kapattık. Daha sonra üçgene devam ediyoruz. Sayı sayabilirsiniz. Hiç problem değil. Ben sayarak yapmaya başladım az önce. Başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 hop dedik, kapattık. Bu şekilde. Şimdi tekrar ediyoruz. Alttan böyle kapatıyoruz. Şimdi devam ediyoruz. 1 2 3, size de göstermek istiyorum. 3 4 5 hop dedik, kapattık. Kısa olanlar tabii ki kısa olarak kapanacaktır. Bizim asıl boyutumuz uzun. Yani bir yarım kol şeklinde uzunluğunda diyebiliriz. Buradakini hemen yapıyorum. 1 2 3, açık yeri kalmayacak. 4 5 6 6 7 ve kapanma yeri biraz suya batırıp sosa hop diye kapatıyoruz. Bol kalmayacak. Son kez şurada gösteriyorum. Devam ediyorum. 1, üçgen şeklinde devam ediyoruz. 2 3 4 5 6 ve 7. Bu kadar. Hop dedik. Şimdi başlıyoruz. 1 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu şekilde minik muskalar. Bunu buraya koyalım. Önce alttan kapattık. Katladık. Sonra üçgene devam ediyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Hop dedik, kapattık diğer tarafı. Bunlara da devam edelim. Görüyorsunuz. Kapattık. Direkt kaldırdım. Daha sonra üçgen yapmaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekilde. Direkt kapatıyorum. 1, içinden kaçmasına izin vermeyin malzemenin. 2, 3, 4, hop dedik, kapattık. Şuradan şöyle alalım bir tane maydanoz, çünkü o kısa kalmıştı. Hemen aldık, koyduk. Bu şekilde devam edeceğiz. Önce şurayı biraz temizlemek istiyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Daha sonra küçük lokmalık yine önceki yaptığımız gibi tekrar göstereceğim size.